Ne Beslesem kanalına hoş geldiniz. Ben Ethem. Bu videoda sizlerle beraber bir hamster kafesi kuracağız. Biz hamsterımızı eve getirmeden onun yaşayacağı ortamı hazırlamak istedik. Bunun için de bir kafes, bir yaşam alanı sipariş verdik ve ürünümüz geldi. Şimdi sizlerle beraber bu ürünü kuralım. Şöyle paketi şuradan açacağım.
Evet, kafeslerimizde şu dönen kısımları da yerleştirdik. Şimdi şu plastik kısımları da buraları kullanmadığımız için bu tüneli ister sağ tarafa ister sol tarafa takabiliyoruz. Şu kullanmadığımız tarafları da plastik yardımıyla kapatıyoruz. Şunlar da hamsterlarımız için mama kapları. Bir tane de aşağıya koyabiliyoruz. İki tane katımız var. Ee, şurayla şurası yardımıyla katlarımızı birbirine bağladık. Aslında şu plastikten iki tane daha olsaydı, e, şöyle iki tane koymuşlar. E, iki tane daha olsaydı aslında fazla, eğer ki e, çok olduğunda, kavga ettiğinde iki katı ayırabilirdik. Yine de bunun bir şey bir şey yardımıyla, bir plastik bir şeyle kapatarak bu iki kat, iki farklı kat olarak da kullanılabilir. Ama biz e, tek bir hamster ya da beraber bakılabilen iki hamster ile iki katı da kullanmayı düşünüyoruz. Şu kapaklarımızı yine kapatalım. Şu suluğumuzu da bir tel yardımı ile içeriden astığımızda bar, hamsterımızın barınması için bir kafesi hazırlamış olduk. Kafes fiyatına göre güzel. Fakat bunun iki katı fiyatlara e, şu plastik kısımları daha kaliteli ürünler var. E, ayrıca onları e, diğer e, ürünlerini alarak ya da bir, birkaç tane alarak birbirine bağlama olasılığınız da var. E, tercih sizin. Biz uygun ol, uygun olup güzel görünen bu ürünü tercih ettik. Ürünün dediğim gibi bir e, markası yok. Fakat fotoğrafından da zaten görünce anlayacaksınızdır bu ürünü. Eğer ki bu ürünü alırsanız böyle bir montajını gerçekleştirmiş olduk. Bir sonraki videolar hamsterımız ya da hamsterlarımızla alakalı olacak. Kanalımıza abone değilseniz diğer videoları görmek için, kanalımızı takip etmek için abone olmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi veya yorumları, eğer herhangi bir katkıda bulunmak ve eleştiride bulunmak istiyorsanız da yorumlarda sizleri bekliyor olacağız. Başka videolarda görüşmek üzere.